Evet, bugünkü konumuz çiçeklerimiz. Evimizde bulunan sardunyalarımız biraz eskisi gibi güzel, böyle parlak, canlı değil. Hatta bir tanesi de kurudu. Bir arkadaşımızın tavsiyesi üzerine muz kabuğuyla bir küçük bir deney yapacağız. Daha doğrusu gübre yerine geçebilecek bir şeymiş. Bir de onu deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Evet, aldığımız cam kavanoza bir muz kabuğu koyduk. İçerisine içebilecek kalitede su dolduruyoruz. Bunu bir akşam bekleteceğiz. Ertesi günü çiçeklerimize vereceğiz. Evet, bir gün önce koyduğumuz muz kabuğunu içerisine bakalım. Çiçeklerimize dökeceğiz. Sonucun iyi olmasını ümit ediyoruz. Evet, birer çay bardağı döktük. Sonuç güzel olursa onu da çeker paylaşırız.